Bak diyor ki e, Mümtehine Suresi ikide size düşman kesilirler, ellerini ve dillerini kötülükle size uzatırlar. Normalde diliyle ama eliyle de işte cinayet işlemek istiyor.
Evet.
Cinayet içindir. Elini uzatması şey cinayettir. Yahut yakıp yıkmak, sökmek, atmak.
Evet.
Anlaşıldı mı Müslümanları? Ama dillerini de e, kötülükle size uzatırlar. Ama bunu yaparken Kur'an'la ve hadisle hareket ediyor.
Evet inşallah.
Yani münafık öyle, yani o zaman münafık olmaz zaten. Doğrudan küfür adına ortaya çıksa münafık, direkt kafirdir o.
Evet.
Münafığın özelliği din ve Allah adına ortaya çıkmasıdır. Daha takva olma iddiasını ortaya çıkar münafık.
Evet hocam.
İslam'ı daha mükemmel yaşama iddiasını ortaya çıkar. Ee, dillerini kötülükle size uzatırlardan kasıt bu. Yani ayette o anlatılan. Ee, Kur'an'ı ve hadisi kullanıyorlar. Ama şeytani bir amaçla kullanıp bir kısmını tabi onlar iş, işine gelen yönlerini değiştirerek, dillerine ip bükerek e, Müslümanların hak olan tavırlarını batılmış gibi göstermeye çalışıyorlar.
İnşallah hocam.
Mesela Peygamber Efendimiz'e yaptıkları tavırlardan bunu anlıyoruz.
Evet.
Uygulamadan bunu anlıyoruz.